Estetik cerrahilerinin son uygulamalarına göre artık bayanlar rahatlıkla estetik uygulaması yaptırabilecekler. Artık burun estetikleri teknolojinin de ilerlemesiyle birlikte bilgisayar kontrolünden geçilerek uygulanmaya başlıyor. Kuşkusuz cilt gerdirme, botoks ve silikonun yanı sıra hastaların korkulu rüyası olan burun ameliyatına bakın nasıl çözümler geldi. İşte bu sorunun yanıtı.
Şu anda yapılan her işlemi artık bilgisayar kontrollü yapmaya başladık. Bunlardan en son kendi kliniğimde benim uygulamaya başladığım mikrocerrahi motor dediğimiz bir sistem.
Eğer kişinin burnu yüz standartlarına göre uygunsa fakat burnunda kemik bulunuyorsa ve bundan da rahatsızsa törpüleme yöntemi kullanılıyor. Yeni olan mikrocerrahi motorun törpü yapma özelliği de bulunuyor.
Törpüleme önceden beri de yapılan bir şey. Ama bu mikrocerrahi motor sisteminin o özelliği de var. Önceden elle yaptığımız işi, e, bunun e, mikrocerrahi motorun törpüleri var özel. O törpülerle yine bilgisayar kontrollü yapılabilmektedir.
Bunların yanı sıra operatör doktor Hakan Demir bayanlara ikinci bir müjde vermeyi de unutmadı.
Bunun dışında son bir gelişme estetik cerrahi.
İlk olarak Amerika'da, sonrasında tüm dünyada yasaklanan dudakları olduğundan büyük göstermek için yapılan jel uygulaması yerine artık dudak silikonunun ya da insanların kendi vücutlarındaki yağları kullanarak dudaklarını büyütebileceğini söyledi.
Şimdi Amerikalı iki plastik cerrah tarafından bu silikon inert hale getirilmiş. Yani göğüs silikonunda olduğu gibi, kalça silikonunda olduğu gibi e, özel bir işleme tabi tutularak jel kıvamında değil, inert, e, göğüs silikonu, kalça silikonu gibi yapılmış.
Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Demir, hastalara bu tarz operasyonlarla ilgili tavsiyelerde de bulundu.
Vücudunuza bir işlem yaptırıyorsunuz. E, bir cep telefonu almıyorsunuz. Eve bir eşya almıyorsunuz. Çünkü onu alırsınız, bir sene kullanırsınız, sonrasında atarsınız. Vücudunuza bir işlem yaptıracağınız için öncelikle bir plastik cerrah tarafından düzgünce muayene olmanız gerekiyor. Muayenenizi olun. İstediklerinizin yapılıp yapılamayacağına önce karar verin. Estetik cerrahınızla ayrıntılı bir şekilde konuşun. Bunun avantajları ne, dezavantajları ne ve size özel bir tedavi yöntemi çıkaracaktır o plastik cerrah arkadaş. Ondan sonra fiyatını düşünsünler.
Demir, insan sağlığının her şeyden önemli olduğunu ve bu tarz uygulamalarda ciddi problemler yaşanmaması için sağlıklı seçimlerde bulunulmasına ise dikkat çekti.
Parasını düşünmesinler. Yaptırmak istiyorlarsa gitsinler, muayene olsunlar. Hekimlerini iyi seçsinler. Mutlaka plastik cerraha gitsinler. Çünkü ülkemizde, Antalya'mızda da, ülkemizde de bu konuda yetişmiş plastik cerrah arkadaşlarımız var.